İşte bu deneyimlerin hepsi dediğim gibi altyapısının ne kadar güçlü olduğunun bir göstergesi. Dolayısıyla tarımsal sektörümüzü, bitkisel üretim sektörümüzü dirençli hale getiren neler? Tarımsal destekler, kırsal kalkınma hibe destekleri, devletimizin kamu bankalarının sağladığı sübvansiyonlu krediler, Tarsim herhangi bir hasarda o hasarın bedelini karşılamak adına, lisanslı depoculuk, regülasyon faaliyetleri, yapısal reformlar, velhasıl ürün alma politikalarında buna eklersek daha sayamadığımız birçok husus sektörlerin dayanıklı olmasının, gelişmeye açık olmasında önünü açtı. Peki bu bize ne getirdi? Gurur duyacağımız bir şeyi daha söyleyelim. Bu bahsettiğimiz ana başlıkların dışında elbette birçok husus var. Bugün toplamda 137 milyon tonluk bir bitkisel üretime ulaşmış olduk. Yani 20 yıldaki gelişim yaklaşık %40 ve üretim yelpazemiz bütün dünyada hitap etmeyeceğimiz bir nokta bırakmamak üzere de gelişti. Elbette bu artışta çiftçilerimizin, mühendislerimizin, akademisyenlerimizin, hocalarımızın, müteşebbislerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın, siyasetimizin, aklımıza kim gelirse buna dair katkı verenlerin ve elbette büyük tarım ailemizin alın teri ve emeği var. Ben tekraren her birine buradan teşekkür ediyorum. Bu başarı sadece ülke literatürümüze giren bir başarı da değil. Bugün Türkiye tarımsal hasıla bakımından Avrupa'da birinci sırada, dünyada ise ilk 10 arasında yer almakta. Yani bu başarının tesadüfi olmadığını tekrar etmek istiyorum. Ülkemizin bitkisel üretimde rekorlar kırmasını sağlayan yöntemlerden birisi de elbette seracılık. Son 21 yılda seracılık yaklaşık %123 büyüyerek piyasaya 9,4 milyon tonluk sebze ve meyve arz ediyor. Seracılıkla alakalı karnemize bakalım. Örtü altı üretim alanları olarak Avrupa'da ikinci, dünyada da dördüncü sıradayız. Bugün konu başlıklarından bir tanesi de elbette hem bu alanların hem de üretim miktarlarının artırılmasına yönelik olacak.
Ülkemizdeki üretim alanlarının, yani seracılık üretim alanlarının %92'si Hatay'dan İzmir'e kadar olan sahil şeridimizde. 61 binden fazla üreticimiz var. 485 bin dekar kayıtlı alanda yine üretim yapıyorlar. Kayıt alanında olmayan %40'lık bir bölüm var. Bunun için uğraşıyoruz. Çiftçi kayıt sistemimizde ya da bakanlığın kayıt sistemlerinde bir takım değişiklikler yaparak bunların kayıt altına alınmasını sağlamaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü bilmediğiniz, ölçemediğiniz, analiz edemediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz. %40 da çok az bir rakam değil. Dolayısıyla bunun üzerinde durmaya devam edeceğiz. Değerli başkanım jeotermalden bahsetti. Jeotermalde biz dünyada 7.yiz, Avrupa'da da 1. sıradayız. Çok önemli bir kaynağa sahibiz. Sadece tarım için değil, şu anda jeotermal konusunda bunun enerji, turizm ve diğer yansımaları hep birlikte ele alınıyor. Özellikle bizler de organize tarım bölgelerine çok önem veriyoruz. Aydın ve Denizli'deki organize tarım bölgelerinde üretime başlandı. 12 organize tarım bölgemizde yatırım aşamasında. Yine Balıkesir Gönen'de, yani bırakın Avrupa'yı, dünyanın en büyük organize tarım bölgesi faaliyete geçmek için çalışmalar devam ediyor. Burada elbette çok hızlı bir gelişim sebebiyle organize tarım bölgeleri tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi ismiyle çıkmıştı önce ve normal bildiğimiz organize sanayi bölgelerinin mevzuatıyla devam ediyordu. Bu elbette gördük ki bu elbise organize tarım bölgelerine, organize tarım bölgeleri için uygun değil ya da yeterli değil. Hemen hemen tamamlanmak üzere organize tarım bölgelerinin ayrı bir mevzuatı olacak. Dolayısıyla hani herhangi bir sanayi kuruluşuyla nitelik olarak ve işleme biçimi olarak farklı olabilecek organize tarım bölgelerinin elbette ayrı yönetilmesi gerekiyor.